Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda El Niño'yu konuşacağız. Biliyorsunuz şu anda Triple La Nina'nın ardından nötr koşullar başladı Pasifik Okyanusu'nda ve bu elbette ki hava okyanus ilişkisi dünyadaki basınç sistemlerini çok fazla etkiliyor ve bizim yaşadığımız havanın aslında ne yönde şekilleyeceğini belirleyen etkenlerden bir tanesi de hava okyanus ilişkisi, enso salınımı dediğimiz salınımlar. Ve 3 sene üst üste çok inatçı bir La Nina döneminin ardından, ki nadiren 3 sene üst üste oluyordu La Nina, daha önce de biliyorsunuz bunu konuşmuştuk. Şu anda nötr koşullar başlamış durumda ama Pasifik'te su sıcaklığı pozitife döndü. 0.2'ler 0.3 derece, 0.2, 0.3 derece ortalama değerin üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla bu giderek El Niño dönemine doğru adım adım yaklaştığımızı artık gösteren önemli belirteçlerden bir tanesi. Elbette ki hava ile ilgili pek çok konunun tahminine ilişkin çalışmalar yapıldığı gibi enso salınımlarının da tahmini yapılıyor ve yapılan tahminler bize gösteriyor ki 2023'ün Ağustos ayı itibarıyla artık El Niño'nun başlayacağını öngörebiliyoruz ve aslında tüm belirteçler bize bu sene El Niño'nun biraz kuvvetli olma olasılığını gösteriyor. Ama şimdi Ağustos'ta başlayacak olan salınım genel olarak özellikle kış döneminde biraz kuvvetlenme olasılığına işaret ediyor. Kış döneminde El Niño'nun kuvvetlenecek olması elbette ki pek çok şeyi etkileyebilir. Şimdi deniz suyu sıcaklığının normallerin 2-3 derece üzerine, hatta bazı durumlarda 3-4 derecede üzerine çıkabiliyor. Şimdi böyle olduğu zaman çok kuvvetli bir El Niño'nun varlığından söz ediyoruz ve El Niño'nun kuvvetli olması da bir tabii hadiseleri biraz daha uç noktalara çekebilir. Aslında buna işaret ediyor ve Süper El Niño olarak adlandırıyorlar bu durumu. Ve Süper El Niño olasılık olarak aslında şu anda çok zayıf olasılıkta. Neden? Çünkü geçmiş yılların verilerine baktığımızda bize en son 2016'da kuvvetli bir Süper El Niño kaydedilmiş durumda. Ve bir önceki kuvvetli El Niño'da 10-15 sene geriye götürüyor bizi. Yani yaklaşık 10-15 senelik aralıklarla genellikle Süper El Niño olasılığının olduğunu bugüne kadar kayıtlı tarihte ki veriler bize bunu söylerken, bu sene 2016'dan bu yana henüz 10-15 sene geçmemişken çok yakın vadede yeniden Süper El Niño oluşma olasılığına dair güçlü bazı Belirtiler söz konusu. Yapılan tahminler bu sene Pasifik Okyanusu'nda deniz suyunun merkezde ve Amerika'nın batı kıyılarında ekvator seviyesinde suların normalden 3-3,5 derece kadar ısınma olasılığına işaret ediyor. Normallerin 3-3,5 derece kadar üzerinde olmasına işaret ediyor. Şimdi tabii bu aslında bu yaz mevsimi için değil, belki 2023'ün sonları Kasım Aralık aylarına ilişkin biraz tabii Süper El Niño rakamları, yani deniz suyunun 3 derece ve 3,5 derece üzerinde olması Kasım-Aralık dönemine denk gelecek gibi gözüküyor. Ve bu da elbette ki pek çok hadiseyi beraberinde getirebilir. Biliyorsunuz normalde El Niño olduğunda biz genel olarak küresel ortalama sıcaklıklarda bir artış ölçüyoruz, artış gözlemliyoruz. Yaklaşık da ortalamada 0,2 derecelik bir hareketlenmeyi getiriyor yukarı yönlü, pozitif yönde 0,2 derecelik bir artış getiriyor. Şu anda küresel ortalama sıcaklığa baktığımızda 1,1 dereceyi gösterirken rakamlar, bunun 0,2 derece yükselmesi bizim şu çok uzun yıllardır beklediğimiz 1,5 derecelik kritik eşiğin aşılması ile ilişkin, aşılmasına ilişkin maalesef biraz korkutucu bir tablo çıkartıyor. Dolayısıyla bu sıcaklık artışıyla birlikte, El Niño'nun getireceği sıcaklık artışıyla birlikte küresel ortalama sıcaklıklarda 0,2 derecelik bir hareket oluşabilir. Şimdi yıl sonuna doğru Kasım-Aralık gibi El Niño'nun güçlenme olasılığı söz konusu olacak gibi gözüküyor. Şimdi normalde neye sebep oluyor El Niño hadisesi? Biraz sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi El Niño dediğimiz hadise biliyorsunuz Pasifik Okyanusu'nda sıcak su akıntısının doğuya doğru ilerlemesi ve işte Amerika'nın güneybatı kıyılarında deniz suyunun ısınması, fitoplanktonların miktarının azalması, balıkların o noktada kaybolmasıyla oluşan İspanyolca küçük oğlan anlamına gelen bir kelime El Niño. Ve bu deniz ve yani okyanus suyu ve havanın ilişkisi bütün atmosferdeki basınç sistemlerini çok ciddi şekilde etkiliyor. Ve jet akımını, özellikle Pasifik Okyanusu üzerindeki jet akımını güneye ve biraz böyle doğuya doğru itiyor ve Amerika'nın özellikle güneyinde daha yağışlı bir hava oluşmasına sebep olurken Amerika'nın kuzeyi daha kurak geçiyor, daha sıcak geçiyor, daha kurak geçiyor. Amerika'nın güneyinde de işte sel ve benzeri hadiselerin oluşma olasılığı artıyor. Yine Güney Amerika'da işte hortum oluşma olasılığı, yine Pasifik Okyanusu'nda hurricane, hortum dediğimiz bu tropikal siklonların oluşma olasılığı artıyor. Hawaii çevresinde yine tropikal siklon oluşma olasılığı kuvvetlenecek gibi gözüküyor. El Niño sırasında ticaret rüzgarları zayıflar genelde ve bu Yine Amerika'nın batı kıyısındaki deniz suyu sıcaklığının artması aslında ticaret rüzgarlarının durmasıyla başlayan da bir süreç. Şimdi Avrupa'ya gelelim. Avrupa bize daha yakın ve daha fazla bizim havamızı etkileyecek etkenlerden bir tanesi. Avrupa'nın kuzeyi biraz daha soğuk geçiyor El Niño dönemlerinde ve kurak geçiyor aynı zamanda. Özellikle kışın ki kışın kuvvetlenme olasılığını şu andan tahmin ediyoruz. Güneyde daha yağışlı bir kışa işaret edecek gibi, yani Avrupa'nın güneyinde bizim daha fazla yağış alma olasılığımız olabilir. O yüzden biz de Güney Avrupa sayılabiliriz. Ve işte sıcaklık artışı genel olarak ortalamaların üzerinde, yani toplam totalde baktığımızda El Niño'nun devam ettiği süreçte küresel ortalama sıcaklıklarda bir artış olma olasılığı söz konusu olacak gibi gözüküyor. Daha uzun süren sıcak hava dalgaları özellikle yaz döneminde. Tabii 2023 yazı için değil ama çünkü Ağustos'ta başlama olasılığını konuşuyoruz. Yani Ağustos'ta El Niño'nun başlangıcı olsa çok zayıf bir El Niño başlayacağı için Ağustos ayı için, yani 2023 yazı için bunları konuşmak çok doğru değil ama 2024 yazı için çok daha uzun süren sıcak hava dalgaları, çok daha uzun sürecek sıcak dönemler, bazı mevsimlerin normallerden daha sıcak seyretmesi, daha güçlü fırtınalar, daha güçlü tropikal siklonlar, Endonezya, Avustralya çevresinde daha kurak, daha sıcak, orman yangınlarının daha sık ve daha yıkıcı olma olasılığından söz edebiliriz. El Niño genel olarak dünyada oluşturacağı hasar, tahribat bu yönde. Sonuç olarak İspanya, Portekiz'in içinde bulunduğu İber Yarımadası'nın da özellikle yaz sonu sonbahar başında ki Ağustos'ta El Niño'nun başlayacağını düşünürsek biraz daha yağışlı, normallerden biraz daha sıcak bir dönem olma olasılığını bize aslında gösteriyor. Özellikle Afrika'nın güneyinde, Güney Afrika'da daha az yağış, Doğu Afrika'da daha çok yağmur, Hindistan'da muson yağışında bir azalma, bir düşüş, genellikle El Niño dönemlerinde yaşadığımız hadiseler. Dolayısıyla şimdilik nötr koşullar devam ediyor ama deniz suyu pozitife döndüğünden ve giderek yükselmeye devam ettiğinden tüm işaretler bize Ağustos'ta El Niño'nun başlayacağını ve Kasım-Aralık gibi 2023'ün Kasım aralığında kuvvetli bir El Niño'ya, yani deniz suyu sıcaklıklarında bir daha fazla, normallerden biraz daha fazla bir artışa işaret ediyor. Böyle bir olasılığın yüksek olduğu tahmin ediliyor. Elbette ki bize zaman gösterecek, gerçekten tahmin edildiği gibi olacak mı, olmayacak mı? Ve 2024'te de kuvvetli El Niño'nun, Süper El Niño'nun devam etme olasılığı var gibi gözüküyor. Ama elbette ki bakacağız. Tahmin edildiği gibi olacak mı? Gerçekten bir Süper El Niño'yu buraya getirecek mi gibi detaylar. Bunları yaşayarak aslında daha net şekilde gözlemleyeceğiz. Şimdi Türkiye'yi El Niño nasıl etkileyecek sorusunun cevabı da elbette ki belirsizlik taşımakla birlikte genel olarak Türkiye'de de normallerin biraz daha üzerinde sıcak bir patern yaşadığımızı biz biliyoruz. Normallerin biraz üzerinde sıcak geçiyor. Yağış olarak da bazı dönemler yağışlı, bazı dönemler yağışsız geçtiğimiz veriler var elimizde geçmiş kayıtlara ilişkin. Kesin yağışlı ya da kesin yağışlı geçeceğiz diyemiyoruz. Diyemeyiz de zaten çünkü biz direkt olarak enso salınımından, yani El Niño, La Niña salınımından çok direkt etkilenmiyoruz. Bizim için Atlas Okyanusu'ndaki salınımlar daha belirgin bir rol oynuyor. Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım bizim için biraz daha önemli. Dolayısıyla takip edeceğiz hem ENSO'yu hem Kuzey Atlantik salınımını. Bize nasıl olaylar getirecek gözlemleyeceğiz ama dünyanın eşiğinde olduğu El Niño başlangıcı bu kez kuvvetli geçebilir. Bu kez önemli hadiseleri beraberinde getirebilir. Bu bilgilendirmeyi dünya konuşurken biz de sizin gündeminize getirmeye karar verdik. Bu videoyu sizlere o yüzden hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye kadar sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı da unutmayın efendim. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Mutlu kalın.